iki bin kırk yedide Connected olarak bilinen nüfusun yüzde yetmiş beşinden fazlası, hayatlarının büyük bir bölümünü çevrimiçi sanal oyunlarda geçirerek geçiriyor, dünyaya birkaç şirket hükmediyor ve politikacılar, çevrimiçi oyunlar aracılığıyla kitleleri uysal tutmaktan mutlu. Terörist grup Necromancers tarafından gerçekleştirilen bir bilgisayar virüsü saldırısında yüz kırk sekiz oyuncu öldürüldükten sonra Sinternis Corporation operatörü Dina, saldırganları takip etmesi ve ortadan kaldırması için gölge ajan Nash'ı tutar. Nash zamanının yarısını internette geçiriyor ve aşkı Helena'nın birkaç yıl önce bir virüs saldırısında ölmesi musallat oluyor. Nash, Interpol'ün güvenlik videosunu hacklemesi için Helena'nın kardeşi Morel adında bir bilgisayar korsanı tutar. Sunucular, Sinternis, Interpol'ün herhangi bir müdahalesinden kaçınmak için saldırıyı örtbas eder. Nash, üyelerinden birinin çevrimiçi avatarını ele geçirerek bir Necromancer hücresine sızar. Orada, Necromancers'ın amacının insanları herhangi bir şekilde sanal gerçeklikten çıkarmak olduğunu öğrenir. Morel'in bilgisayar korsanlığı girişimleri Interpol'ün dikkatini çeker ve bu da Interpol'ün gözünü korkutmasına neden olur. Nash, Necromancers'ın lideri Camille tarafından dairesinde pusuya düşürülür. Ona, çevrimiçiyken oyuncuları öldürebilen virüsü ilk kez geliştirdikleri için Helena'nın ölümünden Sinternis Corporation sorumlu olduğunu söyler. Camille, Nash'ten Sinterni'nin genel merkezindeki bir sunucuya virüsü enjekte ederek herkesi özgürleştirme planına yardım etmesini ister. Bu virüs sistematik olarak tüm ayetleri devre dışı bırakarak insanları gerçek dünyayla yüzleşmeye zorlayacaktır. Nash, isteksiz halkı özgürlüğe zorlamanın akıllıca olup olmadığını düşünür. Sunucuları kapatmadan önce, öfkeli bir kalabalık büyücüleri linç eder. Dina, Sinternis ve Nash arasındaki tüm bağları koparır. Ayrıca yanıltıldığını iddia ediyor. Helena'yı öldüren virüs, Necromancers tarafından başlatıldı ve Helena, Necromancers'ın içinde çalışan bir Sinternis köstebeğiydi, hangi versiyona inanacağını bilmiyor. Nash, acı dolu anılarından kaçmak için Connected'lardan biri olur ve çevrimiçi avatarına özellikler ve rahatlıklar eklemek için servetini kullanır. Beyni gerçek ile sanal arasında ayrım yapamadığı için çevrimiçi hayatın gerçek kadar iyi olduğunu düşünüyor, ayrıca yanıltıldığını iddia ediyor. Helena'yı öldüren virüs, Necromancers tarafından başlatıldı ve Helena, Necromancers'ın içinde çalışan bir Sinternis köstebeğiydi, hangi versiyona İnanacağını bilmiyor. Nash, acı dolu anılarından kaçmak için Connected'lardan biri olur ve çevrimiçi avatarına özellikler ve rahatlıklar eklemek için servetini kullanır. Beyni gerçek ile sanal arasında ayrım yapamadığı için çevrimiçi hayatın gerçek kadar iyi olduğunu düşünüyor. Ayrıca yanıltıldığını iddia ediyor. Helena'yı öldüren virüs Necromancers tarafından başlatıldı ve Helena, Necromancers'ın içinde çalışan bir Sinternis köstebeğiydi, hangi versiyona inanacağını bilmiyor. Nash, acı dolu anılarından kaçmak için Connected'lardan biri olur ve çevrimiçi avatarına özellikler ve rahatlıklar eklemek için servetini kullanır. Beyni gerçek ile sanal arasında ayrım yapamadığı için çevrimiçi hayatın gerçek kadar iyi olduğunu düşünüyor.